Böyle çıldırıyor.
Nasıl yapacağız, reklam diyor.
Aklımı çeldin Gofret.
Neyse.
Sizin hayatınızda başka bir komedyen mi var?
Yok.
Oynamayayım mı? Başka biri oynamasın. Gofret gönlü.
Neyse yapsın. Gerekirse yayınlamayız.
Bence de.
Gofret. Çok yakında çok şaşıracaksınız.
Fuzul topraktan.
Türkiye'nin ilk ve tek zengin omega üç içerikli sürülebilir yağı Becel, bitkisel yağlardan gelen lezzeti ve yumuşak kıvamı buluşturuyor. Sevdiklerinizle her anı keyifle ve lezzetle geçirmenin tadı bir başka. Kalbe iyi gelen anları doya doya yaşamanız için Becel yanınızda.
Yedi yaş üzeri için uygundur.
Benim için korkuyorsun.
Elimde değil. Kendime hakim olamıyorum. Hem sen de beni dinlemek